Evet, paçanga böreğimiz için de neler kullandık sevgili izleyicilerimiz? Paçanga böreğimiz için de bir paket yufkamız. Kalabalık bir ise biraz daha artırabiliriz, fazla kullanabiliriz. 200 gram kadar pastırmamız, ondan sonra 2 adet havuç, 2 adet domates, 3 adet biber, 1 tutam maydanoz, 1 tatlı kaşığı kadar pul biberimiz ve kekik kullandık. Bir paket yufkamız, 200 gram kadar pastırmamız, 2 adet havuç, ondan sonra 2 adet domates, 3 adet biber, ondan sonra bir tutam maydanoz, bir tatlı kaşığı kadar pul biber ve kekik kullandık. Biraz da tabii ki sıvı yağımız veya da isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Önce geniş bir kabımızın içine havucu kabuğunu soyduk. Rendeledikten sonra geniş bir kabımızın içine ilave ediyoruz. Onun içine biz hemen yeşilliklerimizi doğradık, biberimizi doğradık, ilave ettik, domatesimizi ilave ettik. İçine güzelce bir şekilde pastırmaları doğradık, ilave ettik. Beraber iyice bir harmanladık. Hafif baharat ve yağımızla beraber harmanladıktan sonra yufkamızı tezgahın üzerine alıyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. İçine harcımızı ilave ediyoruz ve güzelce bir şekilde bir katlıyoruz, kapatıyoruz. Onları kapattıktan sonra ızgaramızda veya da fırının içinde üzerini güzelce bir şekilde yağladıktan sonra iyice bir kızartıyoruz ve kızarttıktan sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir börek olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Ve kebabımız için de neler yapmışız hemen onu